Şöyle bir şey var abi. Tansel abiyle sen ikiniz bir sıkıştırdınız orayı. Benim filler hep orada boşu boşuna yem oldu biliyor musun? Yani onu ne yapmak lazım? Küçük yer birimi mi yapmak lazım?
Ya siz ilerlemiyorlar, ilerlemiyorlar. Ben atlarımı öne gidiyorum. Aslında bir adım öne gidecekler. Vuracaklar. Orada yerinde durup da onları gelmesi saçma bir şey.
Ya abi şöyle şimdi Tansel abi çok hareket edemiyor. Onu ben bir tık anlıyorum.
Başladı mı?
Başladı abi. Ama oyunu da kilitliyor abi komple.
Kaç saat oynadık? 2 saat oynadık değil mi o oyunu? Uğraştık.
Oynadık tabii ya. Vallahi ben çok yoruldum oyunda.
Yemin ediyorum ya. Ya bunlar var ya çok şerefsiz ve bu çirkin insan yapıyorlar ya. Çok şerefsiz insanlar yemin ediyorum.
Ya,
2 saat 3 saatimiz boş boşuna gitti böyle ya.
Öyle çok eşşoğlu eşek var ya, ben çok rastladım. Oluyor abi, yapacak bir şey yok.
Yok ya, bunların yaptığı gerçekten çok büyük şerefsizlik yani.
bu herif niye bizim oyunlara gelmeye başladı?
Kim?
Sinek.
Ne?
Abi o şeyi bulamıyor ya. Oyun bulamıyor. Yani ne ona? Yani adam bulamıyor oynayacak.
Kimsesiz mi kaldı?
Yani o ya değişik bir çocuk o. Ben anlayamadım çocuğu. Biraz sıkıntıları var o çocuğun. Geçen hafta şey dedim yine eksik olursa söyle bana yardıma etmeye çalışayım falan dedim. O evde ilaç kullanıyor falan diyor. Böyle değişik garip bir çocuk yani.
Çocuk değil abi o kocaman adam o ya.
E yani he. Bilmiyorum ben yaşını falan da. Genç biri gibi geldi bana. Genç değil mi o?
Vallahi
Nereden bilmiyorum.
genç değil ya. Benim.
Sinek koskocaman adam diyorsun sen.
Ha, o kadarını bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Lan biz kaç kişiyiz?
Sağ tarafı bana bırakın ya. Sen mi geçtin oraya? İyi tamam abi fark etmez. Yaşar sen geçiyorsun herhalde eski yerine.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ben sağ tarafa geçiyorum. Benim sağ tarafa koy.
Abi sen bir almadın mı?
Nasıl?
Sen bir almadın mı?
Bir derken?
Sen neredesin? Kafam karıştı bir saniye.
Manga 4'te.
Fark kurdum ben şimdi.
Ha, sen biri alırsın diye almadım ben de biri ya.
Prêt pour rider.
Bazen var ya bir böyle tutuluyorum ki.
Par de la.
Şu an var ya bak unuttum her şeyi ama.
Un hostel à Bastille.
Qu'attendez-vous de moi? Advertence, voici les commandements. Je prends cure de ce manoir.
Şu şeyi
J'attends vos advices. Ce sera moult bien assouvi, verrez.
burayı kapatalım da arka taraftan gitsinler.
İçeri hemen dalarsak oyun biter bence. Bunlar anlayamazlar bu kadarını.
Avez-vous commandement pour moi?
Ne dersiniz? Alalım mı?
Bana uyar ya.
Assez suis fier de mon œuvre. Très bonne maîtrise de ce cas. Très bonne maîtrise.
Assez suis fier de mon œuvre.
Market yapmadınız.
Qu'attendez-vous de moi?
Ben gidip gönderiyorum. Adam gönderiyorum.
Oyez tous, voici les commandements.
Un hostel à Bastille. Ainsi n'y a donc aucune besogne. Ce sera moult bien assouvi, verrez.
Une œuvre bien assouvie. Or ça, bien vous plaise l'achèvement?
Une œuvre bien assouvie.
Or,
Très bonne maîtrise de ce cas.
j'attends vos advices. Un hostel à Bastille. Point de repos pour les...
Voici les commandements. Nous avons un port. Allez.
J'ai bonne maîtrise de ce cas.
Şuraya market yaptım.
Ben şeylerimi Allah.
J'ai bonne maîtrise de ce cas. Une œuvre bien assouvie.
Assez suis fier de mon œuvre.
Qu'attendez-vous de moi? J'attends ma besogne prochaine. Trestos écoute les ordonnances. Oyez tous, voici les commandements. Si vais-je faire cueillette?
Oh ça, bien vous plaise l'achèvement?
Point de repos pour les Je suis pour vos aidiers.
Marketi yaptınız mı ya?
Ben market yaptım ya.
Yaptım abi köşede işte.
Tamam tamam okey.
Ha o şeyde
Tamam. O zaman.
Oyez tous, voici les commandements.
Yaşar abinin bilgisayarının şeyde oyunlarda gördün mü abi? Tarlaları koyarken nasıl işlemcisi hızlı diye tıkır tıkır koyuyor.
Je vais ouvrir une bouée marchande.
Ne?
Mesela benim tarlaları koyarken
Ha.
nasıl takır takır koyuyor hemen.
Point de repos pour les hardies. Ce sera moult bien assouvi, verrez.
Niye?
13-12, écoute les ordonnances.
Abi o bilgisayarın hızından kaynaklı işte o. Sen onu anlamıyorsun şu an, kıymetini bilmiyorsun ama
Sen niye yoktu ya?
sikiştedir.
Öyle bir benzemiyor bak.
Kim?
Ah, je suis fier de mon œuvre.
Sen Tansel abi çok yanlış tanıyorsun.
Ha.
Aşırı yanlış tanıyorsun.
Ne olmuş lan sana?
İşi gücü sikiş. Tansel abi her akşam böyle
Arkadaşlar lütfen arkada Tanzanya'ya konuşmayın. Hem de yayındayız.
Allah.
Tous écoutent les ordonnances.
Şimdi yani
Abi sen her oyunu böyle kayıt mı ediyorsun?
Une œuvre bien assouvi.
tanıdık manadık şimdi bakacak.
Bien vous plaise l'achèvement.
Sizin konuştuğunuz şeylere de biri inanacak.
Vallahi.
Adam rezil edecek.
Düşünsene. Neyse. <laughs> İyi. Ya Yaşar abi sen var ya benim başımı yakacaksın.
Ben dedim de şey.
Ulan
Hakan.
Qu'attendez-vous de moi?
He?
bok mu var ya konuşuyorsun sen?
Si fais incontinent.
Vallahi bence sen bu bölüm yayınlama. Zaten bu kötü oyun olacak abi. Boş ver. Bunu bölüm yayınlama. Bizim başımızı iş açacak.
Oyez tous, voici les commandements.
Ne yapalım abi? Her bölümde yayınlamak zorunda değilsin. Bir şey olmaz.
Vous plaise l'achèvement.
Sana fazladan bölüm çekerim abi. Yapma bunu.
Abi duvar mı var hiçbir şey yok ya. 5 dakikalık bir oyun abi.
Bence de.
Oha ben ne yaptım ya? Ben niye
Bence şeyi aç abi sen ön tarafta aç.
94 tane trading yapmışım lan ben ne yapmışım lan?
13-12, écoute les ordonnances.
98 kişi.
Advertence, voici les commandements.
Kafayı yemişim ya. Hı, yeter.
Ya bu oyun çok kolay olacak ya.
Bence çabucak bitecek oyun.
Kimse yok ki abi. Bunlar adam değil ki ya.
Snake'i küçültme. Snake iyi oynuyor.
Ya Sinek nerede oyuncu abi ya? Ben o adamın oyun tekrarlarını da izledim.
Snake seni döver ha.
Ya be.
Je suis pour vos équipes. Voyez tous.
Baba neler yapıyorlar ya.
Une œuvre bien assouvie. Voyez tous. Voici les commandements. Ce sera moult bien assouvi, verrez. Maintenant, si viennent les commandements. Point ne délayons maintenant. Avez-vous commandement pour moi?
Aç abi şurayı, şey gideyim ben. Yaşar abi.
J'attends ma besogne pour... Reste tous bien, reste tous avec moi.
J'attends vos avis.
Oo.
Oo, adamlar çok güzel.
Ne olmuş? Ne olmuş?
Abi bu ne yapmış bunlar ya? Abi gelmeniz lazım. Ben o zaman şuradan kaçayım hemen. Dur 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 dur.
Gelmişler.
Abi şu atlarla kaçsana Yaşar abi sağdan. Yapıyorlar duvarı, görmüyor musun?
Bakıyor.
Bu nasıl bir silej ya?
Öldürdüler ama.
Nous attendons vos commandements. Chevalier en ordre.
Oui. Egemen çıktı.
Çıkacak abi, ne yapacak? Başka çaresi var adamın.
J'attends ma besogne, mon cher.
Point de repos pour les
Y allons voir si besogne par là.
Juste est notre cause, chevalier. Courez, chevalier, pour l'honneur. Chevalier, on voit pour la gloire.
Snake'i bütün adamlarını öldürdüm. Adamlar trading yapamıyorlar ha.
Qu'ainsi il souhaite. Le champ nous attend. Je vais faire nouvelle arrouée.
Oo, manga. Adamlarını hazırlamışlar.
Advertence, voici les commandements.
Advertence, voici les... Voyez les commandements. Nous attendons vos commandements. Envoyez vers la victoire, mes seigneurs.
Nous avons les commandements reçus. Nous accomplissons vos ordonnances. Les engins de siège sont prêts. Oui, à Barbin.
Le champ nous attend.
Dikkat et. Manga dikkat et manga.
Gördüm.
Ololo ololo. İki adam.
Neden gördüm ya yine?
İki atım gitti.
Allah'ım.
Ben dikkat etmedim ben.
Chevalier en envoi. Les traits de l'ennemi. Juste est notre cause, chevalier. Un saint soit-il fait.
Bak bak.
Le champ nous attend. Envoyez, chevalier! L'ennemi nous arrive! Reste tous, écoute tes ordonnances.
Ok.
Voici les...
Şimdi biraz geri çek abi. Ben arkadan şeyle geliyorum. Yiğitlerle geliyorum.
Nerede ki bu? Burada mı?
Orada geri gel. Bana doğru çekeceksin onlar. Çek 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 çek.
Pour la bataille. Juste est notre cause. Nous attendons vos commandements. Chevalier,
Ce sera pour le champ nous attend.
Les engins de siège sont les engins se meurent.
Nous attendons vos Si le fer à toute tire.
Voyez tous, voici les commandements. Advertence, voici les commandements.
Asker asker. Snake, snake, snake.
Kuleye çıkacak belli.
Bir ışık yaksana abi.
Niye?
Işık yaksana.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Rezil herif ya. Gerçi bu bir şey söyleyeceğim. Ben böyle konuşuyorum da abi. Bu gerçekten sıkıntılı bir adam olabilir ha. Böyle normal değil gibi geliyor bana da gerçekten.
Niye? Ne oldu?
Sinek normal değil abi bence.
Ya şimdi Hakan bilmiyorum. Birincisi, ikincisi tahmin edebiliyorum. Niye? Çünkü bak artık oyun bulamıyor. Kimse ulan oyun oynamak istemiyor. Acaba niye? Bu ilk başlarda ben hatırlıyorum. Ben ilk başlarda olan oynarken güzel oynuyordu. Problem o kadar bir şey yoktu yani. Sonunda bilmiyorum yani. Ne diyeyim ben?
Garip ya. Herif mesela bizde oynamıyordu. Elo kasıyordu. Artık kimse oynamıyor diyor. Geliyor karşımıza geçiyor. Üzülüyorum bir taraftan da ya.
Ya öyle yapacak bir şey yok. Bak Snake 600 kaç öldürmüş.
Biraz da ilk 50 değil de hayır.
Ya abici bunlar ben anlamıyorum.
Evet.
Serdar.
Ha.
Ya bunlar hepsi bu Snake olsun, Burak Şahin olsun. Buna 300'den fazla levelleri var bu adamların. Yani şimdi siz bu zamana kadar ne yaptınız siz?
İşte onu diyorum abi. Boş ver. İşte aslında bu oyunda şey yanlış. Level bir gösterge değil. Level 400 olup abi bitik tipler var.
Ya
Önemli olan renk bence. Renki göstermesi lazım bu oyunun. Level'dan çok. İşte renk 20, 30, 100, 500, 2500 gibi. O adamın veya Diamond mesela bak o mantıklı. Diamond falan anlıyorsun herifin şeyini. Diğer tarafta renkini. Bir de dünya sıralaması da bence önemli bir şey.
tamam ama ben demek istiyorum ki yani insan 300-400 levele girdiğin zaman yani belli bir şey olması gerekiyor yani. Küçük yine de yani o sen şimdi yani o kadar oyun oynadın, sen bu oyundan ne öğrendin, ne yaptın, ben onu anlamadım yani.
Yani bir 300-400 levele geldiğin zaman aslında iyi bir oyuncu olman gerekiyor. Ama buna daha hala aynı şey gibi noplar gibi kalmış gitmişler ya. Çok tuhaf bir şey yani. Gerçekten çok tuhaf bir şey. Hele Burak Şahinoğlu bakalım.
Mesela
390 kişi öldürdü. 94. Adam 800 kaç kişi ölmüş. Yani çok çok bilmiyorum yani çok saçma yani ya. Yani buna bilmiyorum bunlar çocuk mu oynuyorlar?
şimdi tek tek oyuna göre
10 yaşında, 7 yaşında, 8 yaşında çocuklar mı oynuyor orada? Ben de anlamıyorum.
kuruyor musun oyunu?
Ha?
Kuracağım mı? Kuracağım mı oyunu?
Okey.